Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parçada anlam, diğer bir adı paragraf bilgisi olan konumuza giriş yapacağız. Burada neler göreceğiz? Burada parçada anlamda parçada anlamı soruları nasıl çözeceğimizi, neler aramamız gerektiğini, bir paragrafta nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakacağız veya bir paragraf yazmak istediğimizde hangi kurallar çerçevesinde bir paragrafı kaleme alacağımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle paragrafın ne olduğuna bakarsak cümlelerin, kelimelerin, kelimelerden cümlelerin, cümlelerdense bir metnin, bir paragrafın oluştuğunu söyleyebiliriz. Aslında bu bir zincirleme ise paragraf zincirin son hallerine yakın bir kısmı. Çünkü paragraftan sonra da metnin bağlamı oluşuyor. Paragrafları birbirlerine zincirlediğimizde çünkü metin oluşuyor. Bir paragrafta ilk etapta bakmamız gereken şey ana düşüncedir. Bir paragrafın vermek istediği en nihai, en temel, en genel ilk ifade genellikle ana düşüncedir. Ki sorularda özellikle paragrafta anlam sorularında, şıklı sorularımızda ana düşünce kelimesini sıklıkla görürüz. Peki aranmak istenen neymiş? Asıl düşünce. Peki yukarıdaki parçanın ana düşüncesi kitapların insana ümit ve mutluluk vermesi diyor. Ben insanlara yaşamak için ümit, kuvvet, neşe veren kitaplardan hoşlanırım. Umutsuzluğa düşüren kitapları sevmem. Farkındasınız umut, umutsuzluk. Anahtar kelimelerimizi saymaya başlıyor. Mutluluk, neşe. Aynı kavram alanından kelimelerimiz. Zaten tam bir huzurun içinde yaşayamıyoruz. Bir de yazarlar bize karanlık, kötü şeylerden bahsederse huzurumuz kalmaz diye devam ediyor. Umut ve neşe aşılamalı. Genellikle son cümleye bakmakta fayda var, toparlayıcıdır. Ama bu bir genel geçer bilgi değildir arkadaşlar. Son cümleye bakıp metni de okuyalım. Anahtar kelime yöntemini kullanalım. Dikkat ederseniz aynı kavram alanından kelimeleri sıklıkla seçmeye başlamış. Bu yüzden buradan hareketle bunun umutla alakalı olduğunu, mutlulukla, neşeyle, huzurla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Ana düşünce bu yönde ve bir de ana duygu var arkadaşlar. Ana duygu bir şiirde öne çıkarıp okuyucuya hissettirmek istenen asıl duygudur. Asıl düşünce, ana düşünce, asıl duygu, ana duygu. Sevinç, üzüntü, mutluluk, merak, hüzün genellikle şiirleri baz alırız burada. Karşımıza çıkan duygulardır. Bakın burada mesela bir lirik bize bir pastoral şiir vermiş ve doğa sevincinden bahsediyor. Burada da bir lirik şiir vermiş. Bize burada özlem ve hasretten bahsediyor. Hatırlarsak lirik şiirler duygusal şiirlerdi, pastoral şiirler doğayı anlatan şiirlerdi. Ana duygu, ana düşünce ve geldik konuya.
Konu bir metinde, bir paragrafta anlatılan konuyu belirtmemiz gerekiyor. Bir olay, bir durum, bir düşünce, bu fark etmeksizin ne anlattığını belirtiyoruz. Ne anlatıyor sorusuna cevap veriyoruz. Ne duyguyu anlatıyorsa ana düşüncesine, ana duygusuna, fikrine bakıyorsak ana düşüncesine, bir de konusuna bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir metin vermiş iklim değişikliği ile alakalı. Burada konu ne? İklim değişikliği ve etkileri. Biraz daha bilimsel yönde, biraz daha tarafsız, biraz daha genel geçer bakıyoruz. Bir örnek sorumuz var. Birlikte çözelim arkadaşlar. Soruda bizden şunu istiyor. Diyor ki sıfır, bu parçanın konusu hangisi olabilir sorusuna bakıyoruz. Sıfır rakamı 6000'li 600'lü yıllarda kadar bilinmediği için kullanılamamış. Hindistan'da 7. yüzyılda keşfedilen sıfır önceleri noktayla gösterilmiş. Zamanla noktanın yerini çember, Arap matematiklerde bu rakamı benimsemiş ve matematiğe büyük katkılarda bulunmuşlar. 1200 yıllarda ise ünlü İtalyan matematikçi Fibonacci sıfırı Avrupa'da tanıtmış, sıfır yüzlerce yıl içinde bütün dünyaya yayılmış. Buradaki konu ne diyor arkadaşlar? Beraber baktığımızda arkadaşlar sıfırın önemi, sıfırın sözcüğünün kökeni, sıfır rakamın ortaya çıkışı ve yayılışı, sıfıra bakış. Arkadaşlar bir kere bakış kesinlikle yok. Bunu eleyebilirim. Bunu muhakkak eledim. Önem konusunda işte şurada kullanılır, burada kullanılır, bu kadar önemlidir. Şurada olmasaydı olmazdı. Bu tarz bir bilgi de yok. Belki köken bilgisiyle C şıkkı arasında kalabilirdik. Ve burada arkadaşlar bakın nereden çıktığı ve Avrupa'ya kadar gelişi, Avrupa ülkelerine değinişi, ilk çıktığı ülke, bütün bunlara değinildiğinde bu yüzden cevabın C olduğunu görebilirim. Biraz daha da kapsam geçerliliği C'nin olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir metin yapan en önemli husus neydi? Tabii ki de başlık arkadaşlar. Başlığı yok sayamayız. Bir metni genel olarak fragmanı veya bir metni bana ilk izlenimini oluşturan resmi yoksa özellikle bana o ne okuyacağım hakkında ilk çıkarımlarımı yaptıran şey başlıklardır arkadaşlar. İyi seçilmesi gerekiyor. Örneğin kitap okumakla ilgili bir metin var. Kitap okuma yazarsanız çok da ilgi çekmeyecektir. Biraz daha canlı, biraz daha ilgi çekici, biraz daha okuyucunun evet ne okuyacağım diyebileceği şeyler yazmalıyız. Fakat bunu şu şekle getirmemeliyiz. Özellikle film isimleri gibi anlamsız, gereksiz, karşıdakinin anlayamayacağı kadar karmaşık, kompleks olmamalı. Ne çok uzun olmalı ne çok kısa olmalı. Amacına hizmet eden başlıklar seçmeliyiz. Upuzun başlıklarda bilhassa bizim seviyemizde çok da ilgi çekmeyecektir. Bahar geldiği zaman diye başlayan bir şiir vermiş. Okuma sevincinden bahseden bir metin olduğunu söylemiş. Elbette ki başlıkları kendimize göre çeşitlendirebiliriz ama neticede okumayla ilgili bir metne de kalkıp da sağlıkla ilgili bir başlık veremeyiz. Başlıklar biraz özneldir elbette ki ama konu konusunda kesinlikle nesnel olmak zorundayız.
Bir örnek sorumuz var. Birlikte çözelim arkadaşlar. Bir ülkenin trafik düzeni o ülkedeki insan ilişkilerini yansıtan önemli bir göstergedir. Trafik araç kullanan kişilerin birbirleriyle kurdukları iletişim tümü olarak ifade edilebilir. Bir ülkedeki trafik düzenine bakılarak insanların birbirine karşı davranış şekillerini gözlemleyebiliriz diyor. Burada trafik sorunları arkadaşlar doğrudan sorun veya trafikte saygı veya trafiği önleme yolu değil de dikkat ederseniz trafik ve insan arasındaki doğrusal ilişki ya da bağ anlatmak istediği için cevabın Adana olduğunu söylememiz gerekiyor. Geldik bir diğer hususumuza. O da diğer sayfadaki olayların oluş sırası. Bu soruları sıklıkla göreceksiniz arkadaşlar. Bu soruların mantığı şu. Olayları belli bir mantık çerçevesinde sunmaktayız okuyucuya. Örneğin evden çıkarsın, durağa gidersin, durakta otobüse biner, okuluna gelir, derse girersin. Bunun sıralaması okulda derse girersin, durağa gidersin, evden çıkarsın ya da işte bu sıralamayla anlatmaya başlarsan arkadaşına başından geçen olayı sana şunu der: bir dakika kafam karıştı, hangisi önce hangisi sonraydı? İşte arkadaşlar bu öncelik sonralık ilişkisi olayların oluş sırasına gönderme yapıyor. Muhtemelen bazen arkadaşlarımızla veya günlük hayatımızda yaşadığımız sorunların en temel noktası bu anlatım sırasında oluş sıralarına riayet etmememiz. Fakat sıklıkla anlatımda oluş sıralarına dikkat ederiz. Yani çok istisnai durumlar olmadığı sürece olay kompleks, birden fazla olay iç içe girmediyse oluş sırasını bulmamızda bir sıkıntı olmuyor. Bu yüzden bütün paragraflar kendi içindeki bir bütünlüğü vardır. Tıpkı konuşmamızdaki bütünlükler gibi öncelik, sonralık, ardıllık söz konusudur. Mantıklı bir şekilde sıralayacağız ve bu soruların en önemli özelliği budur. Bağlaçlara dikkat etmeniz, bu gibi işaret sıfatlarına, işaret zamirlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Neticede bu diyorsam öncesinde onunla ilgili bir bilgi vermem gerekiyor. Bu bir ipucudur arkadaşlar. Buna dikkat ederek çözerseniz sorular oldukça basit olacaktır. Arkadaşlar bu amaca bu bilim dalının. Zaten 1 ve 4'ü baştan elemem gerekiyor. Başa gelemezler. Neden? Bu ile başlamam mümkün değil. Dikkat ederseniz tüm metni zaten 2'den başlatmış. Robot bilim giderek büyüyen ve şaşırtıcı ürünlerin ortaya konduğu bir bilim dalı haline gelmiştir. Peki bu bilim dalı arkadaşlar bakın gönderme var. Bu bilim dalı hangi bilim dalı? Robot bilim. Dalının amaçlarından biri insana benzeyen robotlar geliştirmektir. Devam ediyorum. Amaçlardan bahsetmiş. Haliyle bu amaca ulaşmak için demem lazım. Yine art gönderim, arkasındakine gönderim var. Beraber 2, 4, 1. Sanırım cevabımız çıktı. Bursa. Devam edelim. Bu amaca ulaşmak için her yıl bazı etkinlikler gerçekleştirilir. 3. Robocop Robocup olarak bilinen bu etkinlikler, bakın yine bakın bu etkinlikler diyerek şuradakine gönderme var. Bilimsel konferansların yanı sıra robot futbol takımlarının karşılaştığı turnuvalar yapılır. Robotların nasıl futbol oynadığı görmek için bu turnuvaları yine bakın bu turnuvalar diyerek gönderme yapmış, ipuçlarını vermiş. Cevap Bursa. Devam ediyorum arkadaşlar. 5M1K soruları. Bunu ilkokuldan beri duyuyoruz. Neydi bunlar? Kim, nerede, ne zaman, nasıl, niçin soruları. Bunlar hikaye unsurlarını da belirtiyor arkadaşlar. Kim, olayı yapan kim, ne olmuş, konumu neresiymiş, zaman neresiymiş, nasıl olmuş ve oluş sebebi ne? Beraber bakalım örneğimize. Yavaş yavaş doğan güneş pencereden süzülmeye başlamıştı. Ama Can'ın kalkmaya hiç niyeti yoktu. O zaman kahraman için ilk kişiyi bulduk mu? Bulduk. Kim? Can. Buraya Can yazabilirim. O sırada Kemal Bey neşe içinde odaya girdi. Bir süre çarşafa bürünmüş olan oğlunu izledi. Yüksek sesle haydi kalk bakalım miskin şey. Erken kalkan çok fare yakalar. Ama senin niyetin öğleye kadar yatmak ve okula geç kalmaksa orasını bilemem tabii ki. Can yeşil gözlerini hafifçe araladı ama sonra yine kafasını çarşafın altına soktu. Uykulu bir ses tonuyla mırıldandı. Baba yani Kemal Bey. Bunu da kahramanların içine yazabilirim. Parantez içine not etmem doğru olacaktır. Ben biraz daha uyuyamaz mıyım sanki? Hem ben fare falan da istemiyorum. Bırak beni deliklerinde kalsınlar. Kemal Bey oğlunun yanına gidip zorla çarşafı kafasından çekti. Gülümseyerek kulağına fısıldadı. Diploma yoksa kamp da yok. Anlaştık, anladın mı yakışıklı? Oğlu saçlarını okşadı. Sonra odadan dışarı çıktı. Ama söyledikleri çok işe yaramıştı. Kamp lafını duyan Can yataktan fırladı. Pekala. Kahramanları belirlemiştik. Buradaki olay ne? Can'ın okula gitmeye teşvik etmek. Gördüğünüz gibi özel isim ve gelenekler ayrılıyor. Arkadaşlar babasının oğlunu nereye gitmek için uyandırıyor? Nereye gidecek arkadaşlar? Okula. Peki babası niçin kampa gitme durumunu hatırlatmış arkadaşlar? Okula gitmeye ikna etmek için. Peki çocuk yataktan nasıl kalkmış arkadaşlar? Beraber bakalım. Fırlayarak kalkmış.
Çünkü istediği bir şey var sonunda. Pekala. Bunları not ettiğimize göre bir diğer sayfaya geçebiliriz. Neydi bunlar? Hikaye unsurlarımız. Arkadaşlar metin türlerini işlerken hikaye, öyküye baktığımızda bazı unsurlardan bahsetmiştik. Neydi? Olay, kişi, zaman, yer. Bir de dil anlatım vardı. Ona dikkat etmem gerekiyordu. Anlatımın kendisiydi. Bunu aslında yine değinmiş olacağız. Bunu birazcık tekrar etmiş olacağız. Birlikte bakalım. Arkadaşlar altta bir metin var. Yine bu metnin bu unsurlarını birlikte belirlememiz isteniyor. Beraber belirleyelim. Gizem ile Aysu aynı sırada oturuyorlardı. Anladığım kadarıyla sınıfın en uslu ve en uysal öğrencileriydi. Arkadaşlar sanki Gizem ve Aysu'yu kahraman olarak şimdiden yazabiliriz. Yazalım. Diğerleri gibi bağırıp çağırmıyorlardı. Yeri gelmedikçe, söz düşmedikçe, sorulmadıkça konuşmuyorlardı. Kitaplarını, defterlerini çıkarıp beklemeye başladılar. Daha öğretmen zili çalmamıştı. Girip çıkanlar, koşturup duranlar, çekişip çatışanlar vardı. Gizem beni çıkararak arkadaşına bak sana ne göstereceğim dedi. Aysu coşkulu bir sevinçle yeni mi aldın dedi diye atıldı. Az daha kapağını koparacaktı. İçim titredi. Yüreğim eridi. Gizem mutlu mutlu gülümseyerek yanıt verdi. Dün aldım. Biraz daha geç kalsaydık. Aysu içi giden bir sesle adı çok ilginçmiş. Öyle sanıyorum, içi de çok güzeldir dedi. Arkadaşlar bir kitabı konuşturuyor farkındaysanız. Zaman bir ders çıkışı, ders arası. Yer, okul veya sınıf. Daha özelini yazalım, sınıf olsun. Olay, yeni alınan bir eşyayı gösterme. Bakıyorum bir örnek sorumuz var. Onlara da bakalım. Bunları belirlediğimize göre. O gece mutfağın bir köşesinde oynarken annesi de akşamki yemekten kalma bulaşıkları yıkıyordu diye başlıyor. Ahmet tüm gün gezinip durduğundan bitkin düşmüştü. Göz kapakları iyice ağırlaşmıştı. En sevdiği aracıyla oynarken yerde uyuyakaldı. Arkadaşlar burada yer farkındaysanız mutfak diyebiliriz. Çünkü annesi bulaşık yıkadığına göre mutfakta olmalıyız biz. Bu yüzden şuradaki D şıkkını şimdiden eleyebilirim. Diğer konu kişilere bakalım arkadaşlar. Yazar var, Ahmet var, bir de annesi var arkadaşlar. Annenin olmadığı tüm şıkları eliyorum. İki şıkkım kaldı. Peki konu ne? Annenin bulaşık yıkaması mı yoksa Ahmet'in uyuyakalması mı? Elbette ki Ahmet'in uyuyakalması. Zaten gece ifadesini kullandığına göre cevabın geceyle alakalı olması gerekiyordu.
Bir bahçıvanın yanında çalışıyordum. Bahçıvan bahçedeki bir ağacı budamamı istedi. Arkadaşlar kişileri saydı mı? Saydı. Yani şahıs kadrosunda bahçıvandan bahsetti. Haliyle bir başka noktaya da değindi farkındaysanız. Neydi arkadaşlar bu? Bir olay var. Ne olayı var? Bahçedeki ağacı budaması. Bahçe dediğine göre arkadaşlar yerde var mı? Var. Zaten daha ilk metinden ben sorunun cevabını buldum mu? Buldum. Yani hepsini okumama gerek dahi kalmadı. Pekala arkadaşlar. Bugün neler gördük o halde? Bugün hep birlikte hikayenin unsurları olay, kişi, zaman ve mekandan bahsettik. Oluş sıralarında bağlaçlar, özellikle işaret sıfatları ve işaret zamirlerinin önemlerinden, 5N 1K sorularında kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularının öneminden, başlığın öznel olabileceği gibi konudan bağımsız olamayacağından, konunun belirlenirken paragraftan şiirde ne anlatılıyor'a dikkat etmem gerektiğinden, ana duygu ve ana düşünce arasındaki en temel farkın birinin duyguyu, diğerinin ise fikri vermek istemesinden bahsettiğinden bahsettim. Bugünlük bu kadar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.